Kandıramayacağım diyemiyor. Çocuk çok güzel bir şey istiyor. Vallahi bu çocuk beni de adam edecek dedi. TRT'de anlatmıştım bunu bir sahur programında. İzleyen arkadaşlar dedi ki, hocam Urfalı Furkan bizim de tozumuzu aldı elhamdülillah. Şimdi ben de bunu böyle anlatıyorum böyle gidip geldiğim yerlerde. Tabii güzel örnek olunca dinleyen çocuklar da bundan çok etkileniyor. Ve niye? Kendini onunla özdeşleştiriyor. Bugünkü belki de Müslümanlar olarak bizim Türkiye'li Müslümanlar olarak özelde de en büyük eksikliğimiz İslam cemaatini oluşturamayışımız. Yani cemaatle camiye cemaate devam etme noktasındaki kusurumuz. Şimdi bizim mahallede Başakşehir'de bakıyorum bizim sabah namazı cemaatinin %60'ı 70'i muhacir kardeşler. Hem de gençleriyle çocuklarıyla beraber geliyor. Bizimkilerden bir tane şey yok. Biz çocuklara kıyamıyoruz. Sabah namazına zaten birçoğumuz dökülüyoruz. Yani şimdi böyle bir şeyle çocuk güzel örnek veremeyince bu defa fatura yine çocuklara kesiyoruz. Bunlar hocam adam olmaz filan. Ya o senin eserin, benim eserim, bizim ihmalimiz. Bir güzel hatıra daha paylaşayım da ondan sonra bitirelim. Sizi daha fazla yormayayım. Bir gün de karşıdayım, Anadolu yakasında. Bir okula davet ettiler. Bunu da paylaştım birkaç yerde. Geleceğimi duyunca liselereydi program. Ortaokul öğrencilerini de çağırmışlar. Hazır Ahmet Bulut kardeş gelmiş. Ortaokul, lise, camiye toplamışlar çocukları. 1500 tane çocuk. Ya hocam siz eğitimcisiniz. Ortaokulla liseye aynı anda ders veriyor musunuz? Ne yaptınız desem de ya hocam sen halledersin. Habire bana gaz veriyorlar. Ama ses düzeni kötü. Camide kubbede yankılanarak geri geliyor mu? Küçük çocuklar bıcır bıcır direklerin dibinde kaynatıyor mu? Öğretmenler de oğlum sus bak hoca konuşuyor. Ben de o hengame içerisinde işportacılık yapıyorum. Gel vatandaş gel, dine gel, imana gel, namaza gel filan ama böyle avazım çıktığı kadar bağırsam da bir şey kâr yok yani. Hayatımın en kötü programlarından birisi. Dayak yemekten beter oldum ama yapacak bir şey yok, malzeme bu. Program bitti. Sonunda gençler meraklı magazin. Hocam sosyal medya sayfanız var mı? Var. Instagram kullanıyor musunuz? Kullanıyorum. Adınız ne? Yazar Ahmet Bulut. Hocam takibe takip var mı? Hocam kendiniz mi cevap veriyorsunuz? Hocam bir selfie çekebilir miyiz? Gel Allah çektirsin. En sona bir delikanlı şöyle direğin dibinde bekliyor kenarda. Beni de davet eden öğretmen arkadaş karşımda.
En sona kadar bekledi. Millet dağılınca geldi yanıma. Tam böyle kucaklaşacağız. Öğretmen dedi ki hocam dedi bu hayta kaçıyordu. Zorla getirdim buraya. Bak şimdi seninle tanışmaya geldi. Ya hocam niye bozuyorsun şimdi çocuğu? Delikanlılığa girmiş. Diyeceğim ama şimdi onun çocuğa yaptığı hatayı ben bu defa çocuğun yanında öğretmene yapmış olacağım. Ya sabır çektim ama delikanlı bir anda moral sıfırın altına düştü. Ne yapayım? Delikanlıyı moralini düzeltmek adına şu rahmetli Hasan Celal Güzel abi gibi bir kucakladım. Ondan sonra kulağına eğildim, adın ne? Enes. Enes, biz hocalarda hata yaparız. Öğretmenin yaptığı doğru değildi ama dedim. Yok yok hocam dedi, aslında fazlasını hak ediyorum ama sizin yanınızda bizim karizmayı çizmemeliydim. Baktım Enes ciddi bir delikanlı. Oğlum sevdim seni. Akşam yazışalım seninle. Tamam hoca dedi. Başka bir programa gideceğim için vakit yok. Beni paketlediler. Ayrıldık orada. Unuttum ben Enes'i o günün yoğunluğu içerisinde. Akşam tam yattım uyuyacağım. Benim akılsız telefon titremeye başladı. Meraklandım, bu saatte kim bu? Efendim, ondan sonra zaten şeyleri kapattım artık, uyarıları falan. Gece zart zurt mesajlar bitmiyor. Ondan sonra bir baktım ki Enes mesajları döşemiş. Ahmet abi, bugün bizim okula geldiniz ya. En son seninle tanışan kişiyim ben Enes. Hocam okuluma yakışmıyorum. Çok hatalarım oldu. Fakat bugün sizi dinlerken fark ettim ki galiba sizin gibi abilerimiz olsa ben şeytanın bacağını kıracağım. Baktım Enes'in imanı harekete geçmiş. Benim de hoşuma gitti. Yataktan uyumayı bıraktık. Enes'le yazışmaya başladık. Ama 12.30'a kadar yazışmışız. Ta ki son mesaj gelinceye kadar. Ahmet abi, bana müsaade, sevgilimle buluşmaya gidiyorum. Yuh! Ulan hayta, beni de işlettin ya. Alacağın olsun sen. Kapattım telefonu, yattım ama zaten yorgunum, uykusuzum, sızıp kalmış. Sabah baktım Enes yine yazıyor. Şimdi ben de kızdım ama neyse bakalım bu işin sonu nereye varacak. Hazreti Mevlana diyor ya, Allah adına aldanmak da güzeldir. Efendim, Ahmet abi hangi kitabınızı okuyayım? Şimdi yazacağım, cevap yazacağım ama <laughs> neyse sabret Ahmet. Bakalım işin sonu nereye varacak. Enes, dün Zeynep Ozan Hoca'ya benim ilk çıkan bir kitabım var. Kırmızı kitap. Namaz Dirilişe Çağrı isminde. Al onu oku ama dikkat et oğlum, bak yan etkisi var, namaza başlatıyor. Şimdi o bana espriyle işletiyor diye ben espri yapıyorum. Ama hakikat bu. Yani bu da gelen okuyucu kardeşlerden gelen bir mesaj. Hocam okurum dedi. Ben çok kitap okudum, onu da okurum. Ben işletiyor diye ben suizanla devam ediyorum.
Öğleden sonra bir mesaj daha attı bu. Abi bugün sınıfa gittim arkadaşlar, dün hoca ne anlattı, hadi gereğini yapalım dedim. Belki inanmayacaksın bana ama sanki içim okuyor. Bizim sınıf bugün tam kadro mescitteydi. Aha, bu kadar verimsiz programda böyle bir sonuç mümkün değil. Enes beni işletiyor. Benim soru işaretleri gittikçe büyüyor. Hani suizanın büyük günah olduğunu biliriz ya, bazen biz de kurtulamayız o cendereden. Ondan sonra ya Enes lider bir delikanlı, sınıfı sürükledi götürdü peşinden, ya da Enes benim gönlümü hoş etmek için işletiyor diye ben bu kısma bakıyorum. İkindiden sonra arkası yarın gibi bir mesaj daha attı. Abi kitabı bitirdim. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Hem derstesin hem kitabı bitirdim diyorsun. Oğlum bu kitabın hiç değilse 2-3 saat hakkı var. Ne arada bitirdin? Tabii içimden diyorum da. Bir de demez mi? Hocam şu 81. sayfadaki anlattığınız anekdot var ya, anamı ağlattı. Ana.
Okumuş.
Enes kitaptan anekdot aktarınca dedim bu hakikat. Yani hakikaten öyle bir şey var. Ahmet dur sabret. Bu işin sonu bakalım nereye varacak. Bu defa merak iyice tahrik oldu. Akşam son mesaj. Abi eve geldim bu akşam kardeşlerimi topladım. Cemaatle namaz kıldık evde deyince ben dayanamadım. Enes yavrum benim günahım bana yetiyor. Bir de senin günahların hammallığını yaptırma bana. Ne oldu hocam? Oğlum dün gece yazdıkların mı doğru? Bugün yazdıkların mı doğru? Sanki sarhoş ayıkmış gibi Enes. Hocam hangisi? Dün gece 00.20'de attığım mesajda kaldım ben. Dur bir bakayım dedi. Az sonra döndü. Ha sen hala orada mısın? He ya ben oradan beriye hiç gelemedim. Yahu ilahiyatçıymışsın, hocaymışsın. Bir daha milletin karşısına geçip de ben hocayım hocayım deme. Niye? Hoca sen bilmiyor musun? Rabbimiz ilk inen surenin son secde ayetinde secde et ve yaklaş demiyor mu? Evet. Sevgili Peygamberimiz de kulun Rabbine en yakın olduğu yer namazda secde mahallidir demiyor mu? Evet. Ben dün gece şeytanın bacağını kırdım, sevgililer sevgilisiyle buluştum demez mi?
Maşallah.
Ya ulan Enes, hayatımın dersini verdin bana. Okulun en haytası buysa diğerlerini siz düşünün. Bir daha anladık ki kardeşler, suç çocuklarda değil, bizdeymiş. Anlayamamışız onları. Özür dilememiz gerekiyor. Ve onları yaban ellere bıraktığımız için Vazifemizi yerine getiremediğimizden dolayı özür borçluyuz. Çünkü Rabbimiz onları bize tertemiz, pırıl pırıl emanet etmişti. Onun için kardeşlerim, bize düşen seccademizin varisi olacak güzel nesiller yetiştirebilmek. Bunun için dua ve niçin sorusuna cevap vererek güzel örneklerle buluşturmak ve ulaşılabilir hedefler koymak. Biz bazen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 23 yılda yaptığını 23 günde bekliyoruz. Bazen 23 saatte bekliyoruz, bazen 23 dakikada. Hocam diyor gel diyor bizim çocuğa bir şeyler söyle de diyor bu diyor düzelsin diyor. Ya mübarek yani peygamberlere verilmedi ki bu. Yani ben ne yapayım ama hatırlatırız yani güzel şey de söyleriz. Fakat şimdi sen söylediğin için söylersen babanın telkiniyle bu söz söylenmiş olacak. Bunda faydası olmuyor. Biz Rabbimizin yoluna hikmetle, güzel örneklerle anlatabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Bunun da temelinde en güzel davet yaşayarak, yaşatarak, hissederek öğretmek. Yani çok söze hacet yok. Büyüklerin sözü niye tesir etmiş? Yaşamışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşayarak örneklik ortaya koyduğu için hepsi birbirinden kıymetli, güzel örnekler yetiştirmiş. Rabbimiz bize de önce kendi nefsimizde güzel örnek olabilmeyi nasip eylesin. Eğer biz namazlarımızda tembellik ediyorsak, yalnız kaldığımızda sünnetleri kırpıyorsak, dua ve tesbihattan mahrum ediyorsak, misafirliğe gittiğimizde, misafir geldiğinde, yolculuğa çıktığımızda, pikniğe gittiğimizde namazları cemaatle bile kılamıyorsak, o çocuklara çok söz söyleme hakkına sahip değiliz ki Allah-u Teala bizi inşallah yaşayarak güzel örnek olabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.